Arkadaşlar merhaba. Güneş Ay Burcu Terazi olan arkadaşlarım, hoş geldiniz kanala, eve, videoya. Şimdi 18 Ekim 24 Ekim tarihleri arasındaki enerjiyi görmek üzere bir enerji okuması gerçekleştirmek istiyorum. Rabbimden izin, meleklerimden yardıma ihtiyacım var. İlahi plandan, ilahi kanaldan aldığım bilgileri size doğru şekilde aktarabilmek için kanal olmaya niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek enerjiyi açıyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, bir ara verdim. Ara vermeden peş peşe çektiğimde tekrar tekrar niyet almıyorum arkadaşlar. Ama şimdi ara verdiğim için tekrar niyet alma gerekliliği hissettim. Şimdi bir bakalım bu hafta enerjilerinde nasıl gelişiyor durumlar. Çift geldi. Kabul ediyorum. Arkadaşlar bu hafta Merkür Retrosu'nu bitiriyoruz. Artı Koç'ta Marsyen bir dolunay karşımızda. Ateş enerjisi çok yükselecek. Mars biliyorsunuz savaşçı bir gezegen. Biraz daha hırslı olabiliriz. Biraz dengede ve serin kanlı gitmekte fayda var diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Diğer kartlarımızdan da alalım. Belirleyici kartlar. Sevgili teraziler. Peki sizi kabul ettik. Bir tane daha alalım. Evet. Sevgili Mine Ölmez'den işaret kartı alalım. Mine Ölmez'e de çok geçmiş olsun diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Allah yardımcısı olsun inşallah. O çok tatlı bir çocuk. Gerçekten işini çok iyi yapan bir astrolog. Allah yardım etsin.
Anda şifa gerçekleştirsin sevgili Rumiler de bizlere. Bismillahirrahmanirrahim diyerek enerjiyi bir açalım arkadaşlar. Bir kafa karışıklığı yaşadığınız bir konuda sanki bir aydınlanma yaşayacaksınız sevgili terazi burçları. Çünkü evet. Çok kafanız karışık bir illüzyonun içerisinde hissediyorsunuz kendinizi. Ama büyük bir dönüşümle birlikte bir aydınlanmayla karşı karşıya kalacaksınız sevgili arkadaşlar. Ay, çok güzel. Evet. İlahi sistem tarafından verilmiş mucize niteliğinde değişimler, dönüşümler yaşayacaksınız sevgili teraziler. İnşallah bütün olaylar sizin en yüksek hayrınıza gelişir ve yenilenir, değişir. Bu hafta haftaya kafa karışıklığıyla, bir illüzyonla, bir karar alma gerekliliğiyle başlıyor olabilirsiniz. Seçenekleriniz çok fazla. Hangisini seçeceğinize şaşırabilirsiniz. Seçmekte zorlanabilirsiniz. Güzel bir hafta. Artık ne yapmanız gerektiğini, nelerden vazgeçmeniz gerektiğini, neleri yanınıza almanız gerektiğini biliyorsunuz. Sınırlarınızı çizmiş vaziyettesiniz. Önceliğiniz eviniz, yuvanız, kendiniz, dengede olmanız. Dışarıdan gelecek bir takım tahriklere karşı dikkat edin derim. Bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz ama büyük bir karar arifesindesiniz. Normaldir, olacaktır. İşler sizin için bu hafta güzel akacak şeklinde geliyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten ilahi kanaldan, ilahi plandan bir aydınlanma, bir değişim, dönüşüm enerjisine gireceksiniz. Siz sevdiğiniz işi yapabilirsiniz. Sanatla ya da müzikle ilgilenebilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek bu hafta. Dediğim gibi bir çatışma haline girebilirsiniz. Bu kendi içinizde de bir çatışma olabilir. Dengeye gelmek açısından kendi kendinize yapmanız gereken bir çatışma da olabilir. Dışarıdan gelecek bir etki de olabilir. Ama bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Dengede kalın. Atlatacaksınız. Çok rahat atlatacaksınız. Çünkü bu kafa karışıklığı devam ederse sizin enerjinizi emdiği için tüketme enerjisine geçirebilir sizi.
Bu hafta özellikle yaratıcılığınızı kullanın diyor. Belki bir işe başlayabilirsiniz. Belki bir hobinizden para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir böyle çok sevdiğiniz bir şeyi meslek haline de getirebilirsiniz. Cesaretli olun, farkında olun gücünüzün. Zaten TERAZİ burcu Venüs yöneticiniz. Estetik konular, sanatla ilgili konular sizler için son derece iyidir, güzeldir. Bu konulara sizin kabiliyetiniz çok fazladır. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu hafta gerçekten dengelenmek için biraz sanata eğilim gösterin derim. Daha yalnızsınız. Yalnızlık size çok iyi gelecek çünkü kuvvet kazanacaksınız arkadaşlar. Bir yol olabilir, bir taşınma olabilir, bir güçlüyü yeniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir yalnız kalın bakalım. <coughs> Bir görün ne oluyor, ne bitiyor hayatınızda, bir farkında olun. Karma, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş demiş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Arkadaşlar bu hafta demek ki şimdi karmik döngüler değiştiği için Kuzey Ay düğümü değişecek. Yeni bir döngüye girdik zaten. Siz hayatınızı şekillendirmekle alakalı büyük bir karar arifesinde olabilirsiniz. Bu olaylarda geçmişe takılmamaya çalışın, arınmaya niyet edin, şifalanmaya niyet edin. Çünkü geçmişe takılı kalmazsanız hayatın size getireceği yeni sürprizlerle karşılaşacaksınız. İlahi sistem devrede sizi destekliyor bu noktada. İçindeki çocuğa sarıl demiş. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt. İşte yalnız kaldığınız zaman demek ki bu ara yalnız kalmaya, kendi içinize dönmeye, kendiniz olmaya, ne istediğinizi hissetmeye, duymaya, görmeye çok ihtiyacınız var. Lütfen bu konularda da kendinizden sevginizi esirgemeyin. Öncelikli olarak kendinizi sevin. Sizler o kadar dışa dönük ve sevgi dolu insanlarsınız ki. Ama önce kendinizi sevin arkadaşlar. Kendinizi sevmeniz gerekliliğiyle alakalı bir kart dizilimi içerisindeyiz. Değneklerin üçlüsü der ki bize aşk seçilmişler için bir gemidir. Aynı karttır arkadaşlar. Bir haber bekliyorsunuz. Kesinlikle bir taşınma, bir yolculuk, yani bu tatil değil. Bu sizinle alakalı bir planla alakalı bir netice kartı bence. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Gittiğiniz yerde çok mutlu olacaksınız. Tamamlandığınızı hissedeceksiniz.
Kademe atlayacaksınız, sınıf atlayacaksınız, belki sözlüsünüz, nişanlanacaksınız, belki evlilik kararı alacaksınız, belki ailenizde yeni bir işte üye katma planı yapacaksınız. Yani bulunduğunuz yerden daha da yüksek bir konuma, seviyeye çıkacağınızı bildirir bir karttır. Rumilerden şifayla geldi inşallah. Ve değneklerin ikilisi der ki askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Siz kesinlikle başka bir şehre, başka bir ülkeye, başka bir yerlerde, yani bulunduğunuz yerin dışında bir işler yapacaksınız sevgili teraziler. Lütfen geçmişin tozlu sayfalarına takılıp kalmayın. Elinizden geldiği kadar orayı şifalandırıp, değiştirip dönüştürmeye çalışın. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Olabilecek en kısa, en net mesajı vermeye çalışıyorum çünkü bir kartın 11 tane anlamı varsa 11'ini de saymıyorum. A tutturdu. Tabi 11 anlamını da söylersem tutturma ihtimalim %100. Ben buradan alabileceğiniz en net, en kısa mesajları vermeye gayret ediyorum. Haftaya görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.